Herkese merhaba. Ben Atalay Berke Cin isimli yazılım mühendisliği öğrencisiyim. Bu videoyu yazılım mühendisliği oryantasyonu dersi kapsamında hazırlıyorum. Ee, algoritmamı kod blokları şeklinde göstermeyi tercih ettim ve e, bunu Apache NetBeans platformu üzerinden göstereceğim. İlk göstereceğim algoritma örneği, sicil numarası, çalışma saati ve saatlik ücreti dışarıdan gelen bir çalışanın net maaşını hesaplayan program. Bunun için e, algoritmanın kendi verdiği prim ve vergiyi söylemedim. E, öncelikle bir e, package'dan bir public class oluşturuyoruz ve public static void main e, bloğuna kodlarımızı yaz yazmaya başlıyoruz. Public static void main bloğu bizim kodları çalıştırmamız için gerekli olan ana kısım. Kodlarımızı buraya yazarız. Ee, kullanıcıdan alacağımız bilgiler için e, bir scanner kütüphanesi oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de import java nokta util nokta scanner oluşturuyoruz. Bu kütüphaneden objeler üretiyoruz ve bu objeleri de değişkenlere tanımlıyoruz. Ee, ilk olarak sicil numarasını istediğimiz için sicil numarasından önce, özür dilerim, e, scanner klavye eşittir new scanner system nokta in diyerek burada bir klavye değişkeni oluşturuyoruz. Bu bizim klavyeden değer gireceğimiz anlamına gelir. Bunu da bir scanner objesine bağlıyoruz. Ardından system nokta out nokta println diyerek sicil no girin diyoruz. Buradan dışarıdan veri alacağımızın göstergesi bu. Bunu da e, bir değişken atayıp klavye scanner nesnesine bağlıyoruz. Yani değişken tipine bağlı olarak scanner objesine bağlıyoruz. Bunu hem sicil numarası için hem çalışma saati için hem de saatlik ücret için yapıyoruz. Bunu dışarıdan girdikten sonra brüt maaşımızı e, brüt maaşımızı ayın yirmi altı günü alacağımız şekilde çalışma saati çarpı saatlik ücrete tanımlıyoruz. Ardından bu brüt maaştan primi ve vergiyi buluyoruz. Ardından da brüt maaştan vergi ve primi çıkartıp net maaşı buluyoruz. Yazdırırken de system nokta out nokta println bu çalışanın sicil numarası, ardından değişken, primi, değişkeni, vergisi, değişken, net maaşı ve vergisi şeklinde yazıyoruz. Ve bu şekilde bulmuş oluyoruz. Çalıştırmamız gerekirse de buradan sicil numarasını string olarak tuttuğumuz için istediğimiz değerleri hem rakam olarak hem de sayı olarak girebiliriz. Çalışma saati günde sekiz saat çalışan, saatlik ücreti ise yüz yirmi lira olan birinin sicil numarasını, primini, vergisini ve net maaşını bu şekilde bulmuş oluyoruz.